Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir Mevlana pilavı diyoruz ama e, karışık bulgur pilavı yapacağım. Zepseli bulgur pilavı. Yanında da haşlama tavuk, tereyağı da kızartacağız. Çocuklar öyle istedi. Ben de size <laughs> dedim aynısını göstereyim yapmışken. Şimdi tarife gelelim. Ben tavuğumu bütün aldım. E, tek tek aşama aşama size nasıl parçalayacağımı göstereceğim. Evet arkadaşlar, bütün tavuk aldım. Bıçağımı e, satır dediğimizi de ayarladım ben. Çünkü olmuyor. İlla o malzemelerim olması lazım. Şöyle bıçakla önce bacaklarını ayırıyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen yerleri hazır zaten. Şöyle iki tane bacağı ayırdık. Şu arkası kuyruk kısmı var. Orayı komple alıyoruz. Atıyoruz. O işe yaramıyor. Şuradan kemiğini ayırıyoruz tam bel kemiğini ikiye. O da şöyle bir parça çıktı. Şu yağlı kısımlarını da alalım. Şu çıkıntılarını, bunlar yağlı yeri. Şimdi kanatlarına gelelim. Şöyle kanatların yerleri de belli arkadaşlar. Hemen kesilir. Çünkü hani marketlerden alıyoruz. Onlar parçalamıyor. Biz evde kendimiz parçalamak zorunda kalıyoruz. Şöyle iki bacak iki kanat oldu. Şuradan da göğsün olduğu yerde kemikler var arkadaşlar. Bakın. Şöyle ikiye böldük. Bak nasıl kolay. Çok kolay. Şöyle boyun kemiğiyle beraber çıkar. Şuradan bir tane bıçak. Bir tane de şöyle bıçak attık mı güzelcik oluyorlar. Şimdi de göğsümüz kaldı. Göğsümüzü de şöyle ortadan uzunlamasına şöyle kesiyoruz iki tarafından. Tam ortasından, yanından, kenarlarından hemen çıkar. Bir de bu tarafından yapalım. Şöyle güzel güzel parçalayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle kestim. Şimdi atılacak yerleri yapıyoruz. Şurası boyun kısmının yağlı yeri. Burası da işe yaramıyor arkadaşlar. Burayı da attım ben. Kuyruk kısmını aldık. Ondan sonra gelelim şu kanadın uç kısımlarını. Şunları da atıyoruz. Uç taraflarını. Şimdi ben tek tek hangilerini yıkayacağız, hangilerini yapacağız geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ben ne yapıyorum? Şunu yıkayacağım. Şöyle biz üç kişilik yapacağız bugün haşlama tavuğumuzu. Şu göğsün olduğu yer var. Onu haşlayacağım. Şu iki tane kelebeği haşlayacağım. Ee, kanat kısmı, yani kelebek dediğim kanat kısmı. İki tane kanadımız var. Şimdi iki tane butu da ortadan bölelim.
Şöyle güzelcik. Arkadaşlar bir de en sevmediğim yer şu butunun bacak kısmı. Muhakkak onları ben atıyorum. Eğer ki böyle haşlamalarda atıyorum. Hani çoğunlukla atıyorum zaten. Şu bacaklarının uç kısmını atıyorum. Onları kullanmıyorum. Kişiye bağlı. Hani kim ne kadar yerse. Şimdi bir tane de şöyle but atıyorum. Arkadaşlar. Şu göğüs kısmını atıyorum. Şöyle göğüsüm, iki tane butum, bir tane daha göğüsüm. Şunlar kalacak. Şunların hepsini haşlayacağım. Bunlar da başka gün bir yemek yaparız. Ben bunları yıkayıp geleyim. Arkadaşlar parçaladığım tavukları yıkadım. İçine beş altı dal şöyle maydanoz attım. Bunun içine ben iki tatlı kaşığı tuz attım. Arkadaşlar tane karabiberim kalmamış. Bir çay kaşığı kadar şöyle hafif karabiber toz atıyorum. Tane normalde tane atıyorum ama bu sefer şöyle toz attım. Hani sevmiyorsanız koymayın ama inanın güzel oluyor. Çünkü pilav yapacağız, bunun suyundan çorba yapacağız. Tavuğum kaynadı. Suyu bayağı çıktı. Bir yarım saati geçti. kırk beş dakika olmuştur. Daha tavuklarım pişmeye devam ediyor. Altını kapatmadım. Şimdi tenceremizi ocağa koyduk. Yavaş yavaş bunları göstereyim. Sıcak suyu da koyduk ketile arkadaşlar. Şöyle bir, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı kadar da tereyağı attık içine arkadaşlar. Bunları şöyle birazcık eritelim. Evet, tereyağım eridi. Bir tane büyük benim soğanlarımdan büyük soğan ya da siz iki üç tane küçük soğan doğrayabilirsiniz. Bu böyle soğanlı güzel oluyor arkadaşlar. Zepseli çünkü bu. Zepseli bulgur. Kaan Beyciğim böyle istedi bugün. Altını açtık ocağımızı. Şimdi buna koyacağımız malzemeleri sayıyorum arkadaşlar. Bir tane büyük, çok büyük bir soğan bu. Siz iki üç tane doğrayabilirsiniz. iki su bardağı bulgurdan yapacağım ben. Tereyağımızı erittik sıvı yağla beraber. Şimdi bunları biraz soteleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar soğanın içine bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası koyduk. Yarım daha toz biber atıyorum ben. Bu arzuya kalmış. Elinizde yoksa koymayabilirsiniz. Benim var çünkü ben yazdan yaptığım için. Şöyle onları güzelce harmanlıyoruz. Arkadaşlar yavaş yavaş gidiyoruz. Güzel bir pilavımız olsun Allah'ın izniyle. Allah hakkınızı helal edin yine. Soteledik. Şimdi iki üç tane uzun sivri biberim vardı yeşil. Onları doğradım ben. Bir tane büyük kapya biber. Kırmızı kapya. Zepseli olacağı için bunları koymak zorundayız arkadaşlar. İki tane domates doğradım. Kuşbaşı kuşbaşı küçük küçük. Bunları da böyle güzelce soteliyoruz arkadaşlar.
Şöyle güzel güzel soteleyelim. Biraz kendini bıraksın, gelelim. Evet arkadaşlar, on dakika soteledim ben bunu. Alt açık bıraktım. Şimdi bunun içine toz nane koyuyoruz. Yeşiliniz varsa yeşil de olabilir. Şöyle bir tatlı kaşığı oldu. Bunda nane çok yakışıyor. iki tatlı kaşığı nane attım. Sevmiyorsanız az atın. Bir tatlı kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı karabiber. Biz acı sevdiğimiz için iki tatlı kaşığı da toz biber atıyorum arkadaşlar. Şöyle bir, iki. Onları da soteliyoruz. Şimdi arkadaşlar, eğer ki şeyiniz yoksa tavuk suyunu sıcak sudan yapın. Hani pratik yemek yapmak istiyoruz ya biz. Hem de lezzetli olsun diye. Benim tavuk suyum orada kaynıyor biliyorsunuz burada. Burada da kettle'ımda sıcak suyu ısıttım. O da burada sıcak. Şimdi bulgurunu koyuyorum arkadaşlar. Ölçülü gidiyoruz. Bu köy bulgurum benim. Bir, iki bardak bulgur koyduk. Yoksa sıcak suyunuz, ben soğuk su koyup kaynatıyorum. Çünkü kaynatmadan bulgur olmaz. Şöyle bir, iki tane tavuk suyu koydum. Üçüncüyü de koyacağım. Eliniz yanmasın, dikkat edin. Üç tane tavuk suyu koydum. Bir bardak da sıcak su, klasik sıcak su. Bunun içine bir tatlı kaşığı tuz attım. Benim salçalarım tuzlu olduğu için onu ağız tadında kalmış. Ona göre ayarlayın. Şöyle güzelce bunu karıştıralım arkadaşlar. Ne yaptık? İki bulgura dört bardak su koymuş olduk. Zepseler de pişecek tabii ki. Kavurduk ama pişmesi lazım. Biraz bu kaynasın, gelelim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bulgurum bayağı çekti. Sebzelerim de pişmek üzere. Şöyle. Bunun içine bir avuç dolusu kadar da maydanoz bırakıyoruz. Şöyle güzelcik. Bunları da harmanlıyoruz. Şöyle güzel güzel. Biraz daha suyunu çeksin. Kapatacağım arkadaşlar. Dinlenmeye bırakacağım.
Evet arkadaşlarım.
Arkadaşlarım, tavuklarım haşlandı. Buraya aldım ben onu, suyunu da süzülsün diye. Şimdi bir tavamıza tereyağımızı koyduk. Bu tereyağsız olmaz arkadaşlar. Bir yemek kaşığının yarısı kadar. Şöyle hafif ben tuz atıyorum. Bir ağız tadımız gelsin diye. Hem kıtır kıtırlık veriyor bir tavuğa. Şöyle birazcık bunu kızdıralım.
Şimdi tavuklarımızı koyalım. Şöyle kızartacak şekilde. Tabii ki bütün Türk hanımlarımız yapıyordur bu annelerimizin klasik haşlama tavuğu. Bazen fırında yapıyoruz, bazen tencerede. Evet arkadaşlar, ben arkalı önlü tavuklarımı kızarttım. Pilavımız zaten oldu biliyorsunuz. Şöyle on numara beş yıldız bir pilavım oldu. Biz kuru kuru sevmiyoruz arkadaşlar. Onun için ben suyunu fazla koydum. Bir de bulgurunuza göre su derecesini ayarlayın. Bazı bulgurlar çok çeker, bazısı az çeker arkadaşlar. Ona göre kendinizi ayarlayın. Şöyle tavuklarımızı koyuyoruz üstüne. Derilerini sevmiyorsanız atabilirsiniz. Her şey bundan sonra size ait bir şey. Şöyle gördüğünüz üzere on numara beş yıldız. Arkadaşlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.